Türkiye yüzyılı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bursa'nın Türkiye'nin lokomotif şehri olmaya hazırlandığını söyleyerek Türkiye yüzyılını birlikte inşa edeceklerine işaret etti.
Osmanlı'yı beylikten cihan devletine taşıyan Bursa'nın Türkiye'nin yüzyılının da lokomotif şehri olmaya hazırlandığını görüyorum. Her köşesi ayrı bir gönül sultanını misafir eden bu mübarek şehrin girdiğimiz her mücadelede desteğini de duasını da hep yanımızda bulduk. İnşallah Türkiye yüzyılını da birlikte inşa edeceğiz.
Bursa'da katıldığı toplu açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 127 farklı yatırımı hizmete geçireceklerini anımsatarak kuraklıkla mücadeleye dikkati çekti.
Eğitimde anaokulundan liseye, pansiyondan spor salonuna, bina güçlendirmesinden atölyeye kadar çeşitli ilçelerimizde 127 farklı yatırımı resmen bugün açıyoruz. DSİ tarafından 1 milyar 745 milyon liralık yatırımla tamamlanan 14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan resmen hizmete açıyoruz. Malum kuraklık var. Soruyorlar. Çare ne? Çare işte bizim de yaptığımız gibi baraj, baraj, baraj. Eğer bu barajlarınız olmazsa kuraklıkla mücadele edemezsiniz.
Son 20 yılda Bursa'ya toplamda 80 milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptıklarını hatırlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, hızlı metronun 2025'te hizmete gireceğinin de müjdesini verdi.
Son 20 yılda Bursa'ya toplamda ne kadar kamu yatırımı yaptık biliyor musunuz? 80 milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Eğitimde 10.376 adet yeni derslik inşa ettik. Bursa'ya ikinci devlet üniversitesi olarak Bursa Teknik Üniversitesi'ni kurduk. Gençlik ve sporda 8.071 kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları kazandırdık. 43.000 seyirci kapasiteli bir stadyumu biz yaptık. Toplam 72 adet spor tesisi kurduk. Sosyal yardımlarda Bursalı ihtiyaç sahibi kardeşlerimize toplam 7,2 milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta Aralarında şehir hastanemizin de yer aldığı toplamda 3674 yataklı 28 hastane ile birlikte 86 adet sağlık tesisi yaptık. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Maşallah. Ulaştırmada Bursa'nın bölünmüş yol uzunluğunu 601 kilometreye çıkardık. İstanbul, Bursa, İzmir otoyolunun önemli bir kısmı şehrimizden geçiyor. Daha önce Körfez'i dolanmak için aracıyla ve feribotla saatler harcayan Bursalı kardeşlerim artık dakikalar içinde karşıya geçebiliyor. Böylece Bursa'dan İstanbul'a 1 saatte, İzmir'e 3,5 saatte, Eskişehir'e 2,5 saatte varılabiliyor. Otoyol yanında Orhan Gazi, İznik yolu ve İznik çevre yolunu, Yenişehir, Bilecik, Osmaneli yolunu, Mudanya, Bursa, Gemlik yolunu, Keles, Domaniç yolu ve Keles çevre yolunu tamamladık. Bursa çevre otoyolu doğu kesimindeki onarım çalışmaları ile Demirtaş Organize Sanayi Kavşağı'nı bu yıl bitiriyoruz. Bandırma, Bursa, Osmaneli hızlı tren hattını 2025 yılında hizmete açmayı planlıyoruz. Fiziki gerçekleşmesi %40'ı bulan metro projemizi de inşallah yıl sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz.